Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slither I A oynuyoruz. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde şuradan uzaklaşacağım ben. Şöyle sağdan soldan, yandan yandan. Bu arada uzak, yani şöyle hızlı bir şekilde uzaklaşırsanız size yaklaşan biri olursa, çarparsa o ölüyor. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Aa, ve ben birine çarptım, ben öldüm. <laughs> Hemen hızlı bir şekilde gidelim, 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 gidelim. Şu renkli yılandan uzaklaşma hakkım var mı derken herkes öldü. Ya niye ben bu yılanı yemekte yemeği tercih ettim ki? Diğer yılan daha büyük. Keşke onu yeseydim derken öldüm. Yanıma bir yılan gelir gelmez hızlanacağım dedim ve aa, yılan öldü zaten. <laughs> Hızlanma vakti. Evet, öldü. Aa, yine ben hep çarpıyorum. Açıklanmasını bekleyelim. Bekliyoruz. Bekliyoruz. <laughs> Sesim değişti. Evet, yüklenmiyordu. O zaman biz de ne mi oynuyoruz? on saniye içinde yüklenmezsen Slither I O. Ee, ne oynarım? Başka bir oyun açarım. O kadar. Söyleyeceklerim bunlardı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Slither açılmadı ve biz videoyu durdurup başka oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok özür dilerim. Bu videoda Slither nokta i o oynayamadığımız için şimdi sizlerle bu değişik oyunu oynuyoruz. Evet, lütfen keser misin artık? Bakalım yanlış yapacağım. Bakalım ne tepki verecek. Şöyle. <laughs> Bu arada bilerek şu an yanlış yapıyorum. Şöyle değişik bir şey. Aa, şurada E bıçak vardı. Durun. E bıçağı alalım. Şuradan E'ler yapalım. Yani işte E içleri diyeyim. Bak bunu vereceğiz. Bakalım ne diyecek. Ve renkleri de hiç boyamadan vereceğim. Pasta şeyine benzedi. Hani pasta cupcake'ler konulur ya. Aa, ben bana sıfır lira verdi ama beni yine de tebrik ediyor. Ellerini havaya kaldır. Neyse. Bunu istediğini yapacağım. Ya ama seninkini yapamam. Next var. Bunu yapabilirim kolay.
Önce taslağını yapıyoruz. Resim çizermişçesine. Tamam. Şimdisine kreli bıçak alarak yapıyoruz. Biraz şey oldu değişik ama bir şey olmaz herhalde. Olur mu? Evet, hayır, evet, hayır, evet, de, ve, de, ve, de, evet, hayır, evet, hayır. Aldı mı? Aldı. Aa, bakar mısınız? Fark ettiniz mi? Ben biraz daha yamuk yapmıştım. İstemeden de olsa ama oyun kendi düzeltti. O kadar. Yeşil boyalım, yaprağa benziyor çünkü. Çok güzel bir renk geçişi yapacağım. Yeşilden griye. Şu an güzel görünmeyebilir gözünüze. Sapı da mavi olsun. Ama az sonra çok güzel görünecek. Bum bum bu mu? Bence bu. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Ben olsam bin lira <laughs> verebilirdim bunu. Çünkü o kadar güzel oldu. Evet. Su şişesi. Hayır, yapamam çünkü şimdi bugün sizlerle aslında Silseri oynuyorum videosu çekecektim. Ama aslında ben benim çekeceğim video ne videosuydu? Bir videoda dört oyun. Hemen diğer oyunumuza geçelim. İşte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız. Jelly Sweets. Açılmadı. Açıldı. Hayır diyorum. Bir saniye. Evet, kuzucukla oynayacağım çünkü çok şirin. Ama karakterimi değiştireceğim. Bakın Animals'lardan hepsi tamam. Pardon, bu Animals'lardan hepsi tamam. Shrelly midir nedir, bunlardan hepsi tamam. İyi de niye iki tane Animals var? Animals, Animals. Hots'lardan bazıları var. Bunlardan daha bazıları var. Bunlardan da hiç yok. <laughs> Evet, ben bunlardan mı oynasam yoksa Animals. Tavşan Animals niye yok? Neyse, ben tavşan ya da tilki.
Ses çok değişik değil mi? Aa, aa. Aa, bu videoda yeni karakter açacağım. Hadi çabuk. Dırırı dırırı dırırı. Arkadaşlar bu arada yirmi üç Nisan'da aşırı güzel çocuklara özel bir video geliyor. Haberiniz olsun. Aşırı güzel çocuklara özel. Hop. Seni yakalayacağım elmacık. Buradan sonra yavaş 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 git, gitsem de olur. Parapa parapa parapa. Sizlerle yeni karakter çıkabilir şu an. Elmas alıp yeni karakter alacağım. Evet, düşündüğüm gibi elmas alacağım ve yeni karakter açacağım. No thanks. Evet, yeni karakter açalım. yüz elli lira bundan yok, bundan da yok. Ha. Ya şu an şey yok yalnız. Şu olur mu ya da bu? E başka yok ki şeyle. Neyse şu ağaç neymiş? Neymiş? Hayır istemiyorum. Jelly jump. Jelly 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 jump. Bu videoda sizlerle neler oynadık? Slither'i oynadık şimdiye kadar. Diğer o tahtaya şekil... Aa, tahtaya şekil verme oynadık. Bir de bunu oynuyoruz. Bir oyun daha var. Aa, aa. Evet, bu oyunun da süresi bitti. Hemen şöyle bitirelim, diğer oyuna geçiyoruz. Dururun. Dururun, dururun, dururun. Evet, şimdi diğer oyunumuza gelelim. Hemen durdurayım. Diğer oyunumuz tabii ki Brawl Stars. Açılırsa yani. Sunucumuza bağlansın. Ya açılmıyor. Bana böyle iki üç kere yapınca açılmadı demek. O yüzden hemen durduruyorum. Friends Rules öyle bir oyun. Onu açıyorum. Evet, Lego Kızlar oyunu Friends Rules. Öyle bir şey. Onu açtım. Oh. Ouch. Şimdi onu oynuyoruz. Şimdi, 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 şimdi açalım. Vicky ile oynayacaktım en son videomda. Brawl Stars ve bu oyunu oynamıştım bir videomda bu arada hatırlarsanız.
Bam bim bam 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 bim bim bam bam. Aha ya Daniel'i aldım zannettim. Bir saniye ne? Bunlar ha bir an yirmi beş bin gördüm zannettim.
Wow.
Steve'ı açmıştım. Hadi bunun arabasını değiştirelim, güzelleştirelim. Kırmızı arabası sana çok yakışacak Steve. Steve için yeni bir etiket alalım. Ne alalım Steve'a? Güzel bir ama er, yani güzel bir etiket ama erkek etiketi. Şöyle dursun. Bakıyorum da çok fazla şey bulamadım. Erkek etiketi. Bu bu bu. Aa, şunu yapalım. iki bin liraymış ama. Ya tabii bu lira dediğim, yani iki bin liraymış dediğim gerçekte iki bin lira değil. <laughs> Sana değişik bir araba lastiği seçeceğim. Bunu mu taksak? Aa, tamir şeyi falan ya. Birisi de bunu oynamıyor.
Wow.
Wow. Çok güzel. Şu ateş çok hoşuma gidiyor ve bence bu buna uyar. Pem, ne kadar pembe olsa da. Çok hoş. Ay. Şimdi şu elması mı taksak? Yok, bundan bir şey takmayalım.
Wow.
Sonuçta erkek arabası. Hadi bunu oynayalım Steve. Bu arada ilk defa Steve'la oynuyorum. Ve arkasından çıkan ışık çok güzel. O yüzden sesini biraz kısalttım. Şöyle kısalım biraz sesini, beni daha rahat duyabilin. Oh, bam, oh, bam. Hemen şöyle zıpladım ve bonus. Steve'da bonus nasıl olur? Ah, pembe bonus. Aa, olmadı. Neyse. Au. Görmedim. <laughs> Arkadaşlar şuradaki şey çok komik değil mi? Şu üstte me so noi öyle bir şey yazıyor ya. Onu demek. Evet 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 evet. Kesmeden devam. Arkadaki ışığıyla. Bu arada bu galiba şeyde, bu oyunda ateş, neyse ateşli ışık mıdır nedir öyle bir şey. Ay sesim kısıldı. Heh, geldi. Ne geldi? Aa. Aa.
Style'la birkaç tur oynayacağız ve bonus alacağız. Bonus. Bu biraz daha erkek olduğu için normal. Çünkü yani az önceki pembeli falanlı acayip şeydi. Fazla pembe vardı yani. Dönme ya. Ben seni döndürdüm mü? Bak döndün diye öldüm, gördün mü? Arkadaşlar. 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 Dişini fırçala, elini yıka. Güneş gibi ışıldasın sağlıkla. <laughs> Evet, bitkili oynayalım. Bunda da hiç bonus görmedim. Bunda da hiç oynamadım. Uçak olmak uçak olmak istemiyordum diye şey yapmıştım ama öldüm. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Ben çok eğlendim. Ben çok beğendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bu arada abone desteklerinizi bekliyorum. Bay bay.